Şimdi bakalım biz bugün neler almışız. Bu ürün E vitamini takviyesi ve selenyum takviyesi. Suyumsu, jelimsi bir görüntüsü var. Hepsini barındıran bir ürün. Hatta şu anda kapağını hafif gevşettiğimde bile kokusu inanılmaz geldi. Kullandığınızda muhtemelen yem pespembe olacak. Yani küçük yavru görünmüyor bile. Strasser'in üç günlük yavrusu hünkârının neredeyse bir haftalık yavrusuna eşdeğer. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda hem aldığım ürünlerden bahsedeceğim, bunların kullanımından bahsedeceğim. Hem de bir genel bakım uygulayacağız kuşlara. Genel bakımda ne yapılması, ne yapılmaması gerektiğinden bahsedeceğim. Çünkü bazen çok hevesli olup hayvana aslında zarar verebilecek, faydalı sandığımız uygulamalarda da bulunabiliyoruz. Şimdi bu uygulamaların bazılarından bahsedelim. Mesela benim şu an kümesimde dün saydım, yanlış bilmiyorsam on yedi çift hünkârım yumurta yatıyor. Onun dışında rahibeler var. Strasserlerin yavruları var. Bu yavrular varken, bu yumurtalar varken benim tekrar bir vitamin takviyesinde bulunmam, yani kızıştırıcı bir vitamin takviyesinde bulunmam onlara yarardan çok zarar verecek. Yani ne yapacaklar? Yavrudan kalkacaklar, yavrularına bakmayacaklar, kusmayacaklar, tamamen çiftleşmeye çalışacaklar. Kendi eşlerinin dışındaki kuşlara da sarkmaya çalışacaklar tabiri caizse. Yani nasıl olacak? Anne yavruya yatıyor, baba boşta dışarıda. Bir dişi eğer yavruya yumurtaya yatmıyorsa bazen değişkenlik gösterebilir. Aslında olması gereken doğru şey dişinin akşam yatıp erkeğin gündüz yatmasıdır yumurtaya. Düzen genelde böyledir. Erkekler gündüz yumurtaya yatarlar, geceleri dişi yatar. Böyle olmadığı durumlarda erkek yatmıyorsa gündüz, boşta bir dişi varsa direkt olarak ona gidip sarkıntılık yapacaktır. Eğer vitamini fazla geldiyse. Şimdi karışık yemlemede bir protein alıyorlar zaten ama onun dışında alması gereken bir protein de var yavrunun sağlıklı büyümesi için. Yavruların sağlıklı büyümesi için hem bu proteinler hem de onun dışında bu yavru hapları, biliyorsunuz benim kullandığım yavru hapları var. Bunlarla sağlıklı tutuyoruz, ayakta tutuyoruz. Onun dışında el beslemesi yapmak zorunda kaldığımız yavrular da olabiliyor. Tabii ki bunları en yakın zamanda yeme düşürüp en güzel şekilde ailelerine, yani sosyal yaşantısına kavuşturma gibi bir hedefimiz var. Her zaman çabamız bu şekilde. Şimdi bakalım biz bugün neler almışız ve bunlar ne işe yarıyor, onlara bakalım. Taubenfit E elli diye bir ürün aldım. iki yüz elli mililitre bu. Bunun ücreti yaklaşık sekiz yüz elli lira civarındaydı. Bu ürün E vitamini takviyesi ve selenyum takviyesi arkadaşlar. Eğer yumurtası boş çıkan kuşlarınız varsa ya da işte tek yumurta gibi durumlar varsa, ben, bende olduğu gibi bazen yumurtalar boş çıkabiliyordu. O da buranın genel kalabalık olmasıyla ve yukarıdaki kümesin küçük olmasıyla alakalıydı. Yani hayvanlar çiftleşmek için yeterli bir alan bulamıyorlardı kendilerine. O yüzden ekstra bir E vitamini takviyesi eklemem gerektiğini ben hissettim. Bunun için de Taubenfit E elliyi kullanacağım. Şöyle göstereyim size Röhnfried'in. Gerçekten pahalı bir ürün ama bundan azar azar kullanacağım. Yaklaşık bir yıl gidecektir bu bana. Gerekli olduğu dönemlerde kullanırsam bir yıl gidecektir. Bu şeffaf, yani su gibi bir görüntüsü var. Hatta size şöyle göstereyim.
Yani suyumsu, jelimsi bir görüntüsü var. Bunu hem yeme hem de suya karıştırabiliyorsunuz. Ben gündüz yeme karıştırarak verdim. Çünkü sularına diğer aldığım ürünü, bunun bir kokusu yok. Yani nasıl bir kokusu yok? Ağır, yoğun bir kokusu yok ama yine de tabii ki özgün bir kokusu var. Yani nasıl diyeyim size? Eskiden domuz gribi zamanında böyle bir ellere jel dezenfektan vardı. Onlardan sürmüşsünüz gibi bir kokusu var. Yoğun bir E vitamini mevcut. Ama buna geldiğimizde bu hexenbier sanıyorum yaklaşık bin bin yüz liralık bir üründü. Yani tabii ki siz videoyu ne zaman izlersiniz, ne zaman alırsınız bilmiyorum. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bu da genel durumu toparlamak için. Yani hayvanlarımız yavruya kusuyorlar, yavruya bakıyorlar. Yani gördüğünüz gibi her birinin altında bir yumurta var, yavru var. İşte burada yavruya kusan bir anne var, orada yumurtlayan bir anne var, aşağıda büyüyen yavrular var. Her birinin ihtiyacı farklı. Yumurtaya kovalayan var, doğal olarak eksiklikler olabiliyor. Bu eksiklikleri tamamlayıp doğal durumu iyileştirmek için, genel durumu iyileştirmek için bu ürünü aldım ben. Bu da işte baldır, propolistir, sarımsaktır, soğandır hepsini barındıran bir ürün. Bunun kokusuna gelecek olursak bu olay, yani bunu direkt olarak suya uyguluyorsunuz. bir litre yirmi mililitre diyor ama yirmi mililitre verdiğimde kuşların içmesi nasıl olacak bilmiyorum. Ben yaklaşık on beş mililitre deneyerek başladım. Hatta şu anda kapağını hafif gevşettiğimde bile kokusu inanılmaz geldi. Çok yoğun bir soğan sarımsak karışımı bir kokusu var. Rengini de sizin için şöyle göstermiş olayım. Yani birçok şeyin özünden oluşuyor. Bunda propolis kokusu da bu acı kokuyu veriyordur. Ben kendim de propolis kullanıyorum. Çünkü bu hastalık zamanlarında gerçekten koruyucu bir etkisi oluyor. O yüzden hexenbier'i de genel olarak durumu toparlaması ve enerji vermesi için kullanacağım arkadaşlar. Yani çünkü yüksek bir enerji sağladığı söyleniyor kuşlar için. Vitamineral dediğimiz toza gelecek olursak bu iki buçuk kiloluk olarak satılıyor. iki buçuk kilosunu altı yüz liraya aldım ben. Kuşların ihtiyacı olan vitamin ve minerali sağlıyor arkadaşlar. Bunu yeme, yemin yüzde dört virgül yedi oranı kadar kullanmanız gerektiği söyleniyor. Yani bin gramlık bir yem kullanıyorsak, bir kiloluk bir yem kullanıyorsak kırk yedi grama kadar bunu kullanabiliriz. Ama kırk yedi gram kullandığınızda muhtemelen yem pespembe olacak. Çünkü bu pembe bir toz. İştah açıcı da bir etkisi olduğundan eminim. Çünkü biz eskiden böyle yemi çeşitlendirmek için pudingler, kek tarzı bir şeyler yapıyorduk. Onlara benziyor. İhtiyacı olan, kuşların ihtiyacı olan bütün vitamin ve mineralleri sağladığı söyleniyor. Bunun kokusuna gelecek olursak çilekli puding tarzında bir koku. Çilekli puding de demeyeyim de yani genel puding tarzı bir koku, kek tarzı bir kokusu var. Çok tatlı, çok hoş bir kokusu var. Benim kavanozu alma sebebim de şu. Bunun kapağını açmak ölüm gibi. Yani şuradan bastırıyorsunuz, çekiyorsunuz.
Bir şekilde açılmıyor bu. Çok zor açılmaya programlamışlar. Yani açılıp dökülmesin diye kargo esnasında herhalde. Firmanın dünyanın birçok ülkesine ihraç ettiği bir ürün olduğu için sanıyorum böyle bir uygulama yaptılar. Ya da nemden, rutubetten etkilenmemesi için böyle bir paketleme yaptılar diye düşünüyorum. Bugünlük aldığımız ürünler bunlar ama biz tabii ki genel olarak birçok ürün kullanıyoruz. Her videomda görüyorsunuz ama balık yağıdır, kalsiyumdur, yavru hapıdır. Şurada probiyotiğim var, kullandığım vitaminim var. Bu vitamini kullanıyorum, bu probiyotiği kullanıyorum. Bu probiyotiği haftanın ben üç günü kullanıyorum. Minimum üç günü kullanıyorum. Yani kullanmam da gerekiyor çünkü hayvanın bütün sağlığı dışkıda başlıyor ve bitiyor arkadaşlar. Dışkıyı sağlam tutarsak gerçekten geri kalan bir şekilde halloluyor. İştahı açık oluyor, neşesi yerinde oluyor, güzel oluyor. Ama bunu kullanmazsak probiyotik eksikliği bir kümeste gözle görülür. Yani güvercin rahatsızlık, hastalık sayfalarında da hep görüyorum. Dışkılar çok kötü, sıkıntılar var. Ya bu dışkı kötü gittikçe, probiyotikle desteklenmedikçe, yani bağırsak florasını düzeltmedikçe biz hayvan hasta olmaya mahkum oluyor. Vitamini dediğim gibi sık kullanmıyorum. Tabii ki hexenbier, taubenfit vesaire bunları kullanıyorum. O işte döl tutması için, işte yumurta doluluk oranı için kullanıyorum ama bunu kullanırsam ben şu anda muhtemelen yavrudan kalkacaklar, tekrar çiftleşme istekleri başlayacak. Ben bunu sadece haftada bir gün diri kalsınlar, dinç kalsınlar diye ve çiftleşmekte olan hayvanları desteklemek için kullanıyorum. Ama normalde çok fazla kullanılmaması gereken bir ürün. Şimdi gelelim direkt olarak kuşlara bakalım. Burada bir çift yavrumuz var. Gold'la Silver Sulfur dediğimiz kuşun altında bir çift yavrumuz var. Onları göstereyim size. Onların ama bir tanesi kendi yavruları, bir tanesi ise yukarıdan aşağı taşıdığım zaman koyduğum bir yumurta. Hemen yavruyu size göstereyim. O yüzden biri büyük kaldı, biri küçük kaldı. Yani birine el beslemesi yapmak zorunda kalabilirim ben. Böyle bir fark oluştu. Yani küçük yavru görünmüyor bile. Ama kümeste sağlık durumları o kadar yerinde ki bu yavru küçük kalsa dahi ölmüyor. Anne bunu da sahipleniyor, ben bunu da büyüteceğim diyor. Bu yavru avucumu doldururken bu yavru avucumun içinin yarısı kadar. O yüzden bir crop milk'le besleme yapacağım gibi görünüyor buna. Bunu eğer bir iki gün daha dayanabilirse, buradaki yavru büyüdüğü zaman, şurada bir yavru var, et yavru. O büyüdüğü zaman onun yanına koyacağım. Hemen babayı da kaldıralım burada. O et yavruyu da görelim. Burada da bir et yavrumuz var. Bu tek bakılacağı için eğer iyi büyürse, iyi büyütülürse bununla eşleme yapacağım. Yani yavruları eşitleme de yapabilirsiniz böyle. Bunun güzel bir kursak sütü var. Akşamları bazen canlı yayın yapıyorum. Siz de görüyorsunuzdur belki. Canlı yayında görmüşseniz onun kardeşi direkt çıkar çıkmaz öldü. Onlar çünkü prematüre gibi doğdular. Yani olması gerekenden önce çıktılar gibi geldi bana yumurtadan. Anlam veremedim. Bu yavruları yerine koyuyoruz.
Onun dışında burada bir çift yavrumuz var. Yani genel bakımın iyi olduğunu bu yavruların görüntüsünden ben anlayabiliyorum. Nasıl anlayabiliyorum? Bunların arasında herhangi bir eşitsizlik ya da işte bir yanık büyüme gibi bir durum asla yok. O yüzden buradan belli oluyor. Bu yavruya bakacak olursak da mesela arkasında, sırtında kan gibi bir görüntü var. Ama bu asla kanama veya dayak değil arkadaşlar. Bu da neyden dolayı oluyor? Hemen söyleyeyim size. Benim kullandığım yavru hapı kırmızı olduğu için herhangi bir dışkılama durumunda direkt olarak bu dışkılar yapışırsa eğer üstüne kırmızı kan gibi duruyor. Ama herhangi bir yerinde kanama söz konusu değil. Hemen o yavru hapından da verelim bunlara. Bugün ben ikişer tane verdim. Bir de akşam seansı birer tane daha verelim hemen. Bu arada her gün video koymuyorum artık. Çünkü sizler de kümeste ne olup bittiğini merak edin, görün diye koymuyorum. İzleyicinin de ilgisi kanalın üzerinde olsun. Yavrular büyümüş mü, büyümemiş mi, yumurtalar çıkmış mı, çıkmamış mı bunları merak edin diye her gün video koymuyoruz. Size de böyle güzel gelişmeler paylaşmak istiyoruz. Bunları yerine koyalım. Sizler de videoyu beğenirseniz eğer beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın diye kısa bir hatırlatma yapmış olayım sizin için. Diğer yavrumuzu çıkardık. Diğer yavrumuz tamamen kuş oldu. Artık yani yuvadan inme vakti geldi. Bakın ne kadar büyüdüğünü. Şu kutunun yanından hatta daha net anlaşılabilir. Yani kutuyla oranladığınız zaman ciddi anlamda büyüdü. Bu yavrumuz tamamen bu yavru hapıyla büyüdü. Tabii ki anne baba da kustu, tek yavru olmasının da bir etkisi var. Ama bu yavru hapından gerçekten fayda gördüm. Şimdi belki dikkat etmişsinizdir, kümesten kuş sayısı bayağı azaldı. Nereye gitti bu kuşlar diye bir soru sorduğunuzu duyar gibiyim. Bu kümesi rahatlatmak için e, yavrularımı, yani son iki üç ay içinde aldığım yavruları, işte son beş ay içinde aldığım yavruları hepsini yukarı kümese taşıdım ki burada anaçlarım benim, e, damızlıklarım rahat etsinler. Yeni yavru için daha hevesli olsunlar, çiftleşmeye daha hevesli olsunlar. Böyle bir imkanım varken ben yavruları yukarı taşımak istedim. Birazdan hatta onları da görmeye gideceğiz sizinle beraber. Genel bir bakacak olursak burada bir yumurtamız var. Burada bir yumurtamız var. Yani çiftler çiftler bu yumurtalar tabii. Burada yumurtaya yatan bir oğlumuz var. Burada yumurtaya yatan bir oğlumuz var. Burada yumurtaya yatan rahibelerimiz var. Burada yumurtaya yatan çavuşlumuz var. Burada yumurtaya yatan bir gold dişimiz var. Burada yavruya yatan bir straserimiz var. Burada yumurtaya yatan bir dişimiz var ama panik yapıp kalkmış. Burada yumurtaya yatan bir oğlumuz var. Burada yumurtaya yatan bir yine kızımız var. Gördüğünüz gibi dağınık, hep erkekler ya da kızlar yatmıyor.
Burada yumurta yatan bir oğlumuz var yine. Burada yine yumurta var. Burada yine yavru var. Burada yumurta var. Çok şükür. Yani bir insan daha ne ister? Bundan iyisi Şam'da kayısı gerçekten. Yani kuşların keyfi yerinde. Burada yavrumuz var. Üstte yumurtası var. Altta yavrular var. Yani kümeste gerçekten güzel bir durum var. Bunlara yer açmak için de benim yavruları yukarı taşımam gerekiyordu. Ben de yukarı taşıdım ki rahat olsunlar, daha üremeye istekli olsunlar diye. Şimdi yukarı yavrulara bakacağız ama Strasserlerin yavrularını da merak etmiş olabilirsiniz. Ben canlı yayında bir kere beş saniyeliğine gösterdim. Videonun önceki dakikalarında söylediğim gibi ben her akşam canlı yayın yapıyorum neredeyse. Bu canlı yayınlara katılıp destek olabilirsiniz ve gelişmelerden daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Şimdi Strasserlerin yavrusuna bir daha bakacağız. Et yavruları ne kadar büyük olduğunu da size göstermiş olalım böylelikle. Anne yumurtada şu anda. Anne aşırı gergin. Yani direkt olarak saldırıya geçmeye programlı. Böyle martı gibi elinizi koparmaya çalışıyor. Ama ben anneyi alacağım. Hemen yavruları size gösterip sonrasında rahat rahat huzurlu bir şekilde bırakacağım. Şöyle alalım. Hoppa, sakin ol. Et yavrular resmen tası dolduruyor. Bakın az önce avcuma bir hünkârı aldım. Yaklaşık bir haftalık bir hünkârı aldım. Bunlarsa dört günlük yavrular. Yani bir Strasser'in anne de hemen panik, heyecan. Bakın hemen görebilirsiniz. Strasser'in üç günlük yavrusu hünkârının neredeyse bir haftalık yavrusuna eşdeğer. Muhtemelen bu erkek bu dişi çıkacak gibi hissediyorum. Çünkü daha zarif duruyor. Gözleri de açılmamış. Ve kafaları da bir enteresan kuşlar ya. İlk defa besliyorum ben de. İnşallah çok güzel olurlar. Bunları hop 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 sakin. Anne vallahi parçalar bizi. Bunları yerine koyalım şimdi. Bunlar biliyorsunuz çok heyecanla beklediğim yavrulardı benim. Hani çıktı mı çıkacak mı oldu mu olacak mı diye böyle düşüncelerim, çekincelerim vardı. Şimdi annesi babası bir araya geldiler. Heh, stresli şekilde yavruya gidiyor o da. Sakin, yavaş kızım. Heh, aferin sana. Aferin bir taneme benim. Uysal kızım. Yani bunları üretebilirsem bunların sayısını oldukça fazla bir hale getirmek istiyorum. İnşallah da getirebilirim. Strasserlerden şöyle iki bin yirmi beş yılında bir bakıcı yardımıyla tabii ki beş çift yavru almak istiyorum. beş çift yavru alırsam da önümüzdeki sene bunları muhtemelen otuz kırk civarına getiririm diye düşünüyorum. Bunları böyle bir arada görmek çok güzel olacaktır. Ama bunlar dediğim gibi başka ırklarla bir arada yaşayabilecek hayvanlar kesinlikle değil. Burada gördüğünüz gibi yani kümes boş. Bir yemlik bile yeter oldu. Yukarıdaki kümeste de on altı tane yavru oldu. Bunların hepsi sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Hünkârlardan birçoğu gidecek. on altı tane yavrumuz gidecek. Şimdi gelin beraber onlara bakalım. Şimdi yukarı kümese geldik. Yukarı kümeste dediğim gibi on altı tane yavru var. Hemen onları size gösterelim.
Burada çok huzurlu, güzel bir ortam var. Kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Yetişkinler yok. Onlarla eşleşmeye çalışanlar yok. O yüzden huzurlu bir şekilde sosyalleşiyorlar. Şimdi güvercinler sosyal hayvanlar. Önce anne babalarına bağlı oluyorlar. Sonra ayrılıp sürünün bir parçası olup kendi eşlerini seçip hayatlarına devam ediyorlar. Burada da aynı şekilde ilerliyor. Bakın dün koyduğumda bu yavruyla bu yavru asla birbirinden ayrılmıyorlardı. Kardeşlerdi. Cik sesini de duydunuz. Bunlar birbirinden ayrılmıyordu. Buradalardı. Bununla da diğer bir gold yavrumuz var. O birbirinden ayrılmıyordu. Mesela bu lekesiz gold yavrumuz, bu lekeli gold yavrumuz. Bu ikisi de birbirinden ayrılmıyordu. Şimdi ayrılmışlar, artık sosyalleşmeye başlamışlar. Çünkü kendi yollarını çizecekler. Şimdi tüyde olanlar var, tüyden çıkmış olanlar var, güzeller var, çirkinler var. Ama hepsi inşallah bir gün güzelleşecekler. Artık bahar ayındayız. Bu tüyleri de değiştirip en güzel hallerini alacaklar yakın zamanda. Buradakilerden her bir kuşa teklif verebilirsiniz arkadaşlar. Facebook üzerinden ya da yorumlar üzerinden yazıp ulaşabilirsiniz. Çok güzel kuşlar var. Mesela burada bir sarı ozan dişimiz var. Burada bir kırmızı çavuşlu dişimiz var. Çok güzel pareli geliyor kanatları da. Gerçekten çok hoş bir hayvan. Burada bir gold sülfür erkeğimiz var. Tam gold sülfür olamamış olsa da duruşu, tepeleri ve görüntüsü, genel görüntüsü çok güzel. Burada bir çavuşlu erkeğimiz var. Kırmızı çavuşlu erkeğimiz nokta pareli ve kanat pareleri de oluşmuş. Eşe zaten hazır bir hayvan. Çok güzel, tepesi gördüğünüz gibi sivri ve dimdik. Burada sarı bir erkek çıkacağını düşündüğüm yavrumuz var. Yine aynı şekilde duruş ve genel hatlar çok güzel ve nokta pareli. Öndeki çavuşlu, bu çavuşlu gümüş erkek çıkacak. Çok güzel bir erkek çıkacak. Alan değerlendirebilir. Bu sarı da bu sarının yuva kardeşi. Şu sarının yuva kardeşi. Bu da dişi çıkacak arkadaşlar. Ee, aynı ağızdan yavrular bu ikisi. O yüzden biri dişi bir erkek çıkacağını düşünürsek öndeki dişi çıkacak muhtemelen. Bu gold yavrumuz, bu dişi çıkacak diye düşünüyordum ama inşallah erkek olacak. Erkek olursa bende kalmasını da çok isterim. Ama bunun biraz puanı yüksek arkadaşlar. Bunu isteyen varsa yine yazabilir. Türkiye'de dediğim gibi hiçbir kümeste olmayan kuşlar. Bunlardan beslemek isterseniz her zaman yazabilirsiniz. Önceden bu kuşları sahiplendirme bile yapmıyordum. Bunun önde göğüste biraz beyazlar var ama bu da çok sevdiğim bir gold rengi tonajı. Şöyle bırakalım. Bu güzelliği de göstermiş olayım size. Bu kesin erkek. yüzde doksan beş erkek eğer değişmezse. Yani öttüğünü de birkaç kez görüntüledim. Zaten son iki telekte. Onları da dizdikten sonra tamamen eşe hazır bir hale gelecek. Burada bir yavrumuz var. Biliyorsunuz bu yavruyu evde besledim, elle besledim. Bu çirkin ördeğin değişimini hep beraber gözlemleyeceğiz. Bunu vermeyeceğim. Bunun çünkü ne kadar güzel bir şey olduğunu ve bundaki potansiyeli ben görebiliyorum. Ve bunun ne kadar değişebileceğini biliyorum. Hatta bu videoyu da size bir gün göstereceğim. Ne kadar değiştiğini.
Buraya dönelim. Burada tanıttığım kuşlar da var tabii ama burada bir dişi gold sülfürümüz var. Gerçekten çok güzel bir gold sülfür. Duruşu vesaire hatları çok güzel. Bu da gidecek. Buna da teklif yapabilirsiniz. Kırmızı çavuşlu, yine şu dişiden bahsetmemiştim. Bu da dişi çıkacak. Bu da kanat pareleri geliyor. Bu da biraz daha zayıf bir yavru ama çok güzel toparladı kendini. Burada bir sarı erkeğimiz var. Genel duruş, hatlar çok güzel. Boğmaya yakın bir renk oldu hatta ne hikmetse. Nokta pareli bir boğma tarzı bir şey oldu. Fareleri nokta ama kafa kesme boğma var. Ama melek kanat sendromu var. Uçmasına kaçmasına hiçbir şey engel değil. Ama melek kanat sendromu var. Yani sol kanatta hiçbir şey yok. Ancak sağ kanatta kanatların dışa doğru açılması söz konusu arkadaşlar. Burada bir mor sümbüllü erkek adayımız var. Güzel bir oğlumuz. Gümbür gümbür bir oğlumuz var. Göğüste çok küçük bir lekesi var. Ancak çok güzel bir kandan olduğu için altından gelebilecek yavruları az çok tahmin edebiliyorum. O da nokta pareli şekilde çok güzel bir soydan gelen bir erkek. Buradaki durumlar böyle, biliyorsunuz burada bir fare faciamız olmuştu. Bunu düzelttik. Burada pürmüzle bir alevlendirdik, burayı yaktık. O temizliği yaptık. Şimdi yavrularımız huzurlu bir şekilde burada yaşayacaklar. Baharı burada geçirecekler. Belki de sekizinci dokuzuncu aya kadar burada kalacaklar. Sonrasında da eşe atılacaklar. Gerçi bunlardan bir ay sonra bile eşe gelecek birçok kuş var. Ama doğrusu eşe atmamak o zamanlarda. Tabii ki kendi eşe düşünce de pek bir şey yapmıyorum. Ayırma yapmıyorum. Ama doğrusu tabii ki biraz daha yaşlanmasını beklemek kuşun. Bunların da suyuna hexenbier verdim. Kuşların yemlerine natürel vitamineral verdim. Güzel bir şekilde bunların bakımını da sürdüreceğiz. Aradan tabii ki ayrılanlar da olacak. İsteyenler mutlaka her zaman yazabilirler diyorum. Ve bugünkü videoyu da burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi canlı yayınları kaçırmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki canlı yayın açar açmaz bildirimler size gitsin ve kümesten haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.